Bir gençle karşılaştım. Alaylı alaylı gülümsüyordu. Oturdu, bizi salonun ortasına oturttular. Işıkları yakıp yakmamakta kararsız kaldılar.
Orayı da ateşe verilebilir. Evet.
Yöneticiler aynı korkuyla davranıyorlardı.
Hı hı.
Kararsız kaldılar. Bu kez ışıkları söndürürsek kuşku çekeriz. Kalabalık, karanlıkta kimler var diye kuşku çekeriz diye düşündüler. Işıkları yaktılar. Bizi salonun ortasına oturttular. Hiç ayakta kimse kalmadı. Camların kıyısına da kendi üyelerini dizdiler. Kendi üyelerini oturttular.
Bu da bir çaba ama değil mi hocam?
Tabii yani ama şu da var. Komiser Mehmet telefonun başındaydı ve bizim yanımızdaydı. Asayiş Şube Müdürü. Sivas Emniyet Müdürlüğü'nde Asayiş Şube Müdürü.
Kalabalığı dağıtmak yerine, değil mi?
Bizi koruyor.
Evet.
Yani hiç sağa kalanları koruyor. Sonuçta 45 dakika kadar orada kaldık biz. Saat 9'a çeyrek falan vardı ya da 10 vardı. Yine Komiser Mehmet'in çabasıyla, kulakları çınlasın, biliyorum.
Hocam iyinin de hakkı veriliyor. Şey de değil mi?
Tabii, tabii kulakları çınlasın. Şimdi bildiğim kadarıyla bu yakınlarda, İzmir'de bir yerde, İzmir'in ilçelerinden birinde yaşıyor. Onun çabasıyla o telefonun başına çöktü, partinin telefonu başına. Oraya telefon, buraya telefon. Belediyeden bir personel aracı sağladı. Biz ışıkları söndürülmüş merdivenlerden, ışıkları söndürülmüş bir belediye otobüsüne, personel otobüsüne bindirildik, emniyet müdürlüğüne götürüldük. Saat 9 sıralar falan. Bizi alt kata aldılar. Alt katta 15 dakika kadar bekledik. Hepimiz sersem gibiyiz. Biz kurtulduk ya, herkes kurtuldu sanıyoruz. 15 dakika sonra dediler ki sizi 6. kata alacağız. Şimdi sanıkları getireceğiz, karşılaşmayın. Bizi 6. kata aldılar. 6. kat Emniyet Müdürlüğü'nde toplantı katıymış. 6. kata çıktık. İşte herkes olayları Türkiye duydu. Biz de merak eder diye telefon peşindeyiz. İlginç bir ayrıntı. Bize tabii telefon ettirmediler Emniyet Müdürlüğü'nden. Biz sağız, yakınlarımıza telefon ettirmediler. Eşimin cüzdanından 4 tane küçük jeton çıktı. O zaman jetonluydu telefonlar. Ben 3 jetonla Manisa'yı düşürdüm. Kayınbiraderler vardı, onlara haber veren diye. Bir jetonda da Isparta'ya köyü düşürdüm. Yeğenime söyledim, biz sağız merak etmeyin diye. Fakat çok ilginç bir gelişme oldu. Telefonlar kilitlendiği için kimse kolay ulaşamıyor. İstediğine, tanıdık yakınlarına ulaşamıyor. Diyelim Ankara'dan birini düşürdük mü, diyoruz ki İzmir'de şu numarayı arayın, biz sağız. İstanbul'da şu numarayı arayın, biz sağız. Böyle bir iletişim ağı kuruldu. Diyeceğim, bu telefon macerasından sonra saat 10 sıralarında, 22 sıralarında televizyonları izlemeye başladığımız zaman yaşadığımız dehşetin boyutlarını anladık. Herkes kurtuldu, bizim gibi kurtuldu derken Asım abi ölmüş, Metin ölmüş, Behçet ölmüş, Uğur Kaynar ölmüş, efendim Hasret ölmüş, Çimen, Nesimi Çimen ölmüş. Nasıl, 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 nasıl bir acıydı. O acıyı tamam.
Özür diliyorum. Size bunu tekrardan hatırlattığım için ama
Sizin özür dilemeniz çok gereksiz, sağ olun.
ben biliyorum ki o gözler o acıyı hiçbir zaman unutmayacak.
O çocuklar ölmüş. Yanımızda iki sevgili çocuklar merdivenlerde birbirlerinin, bir oğlan kızın saçını örüyordu. Öldüler. Öldüler. Nişanlıymışlar.